Efendi gibi görünse de aslında, bir köledir kör şeytanın altında. Her bir kötülüğün önünde, ardında Amerika, İngiltere, İsrail. Kan susamış vampirlerden beterler. Mazlumlara zulmü reva görürler. Kapitalist, emperyalist, faşistler. Amerika, İngiltere, İsrail. Üçü birden aynı kaba işerler. Bir ağızdan aynı kaptan içerler. Görüyoruz çok yakında düşerler. Amerika, İngiltere, İsrail. İnsanlıktan nasip almamış piçler. İblisin çocukları pislikler. Gelsinler de boy ölçüsün görsünler. Amerika, İngiltere, İsrail. Bunca mazlum, bunca masum gözyaşı. Direniştir bunun bir tek ilacı. Hakla kalkan halkın gücü, kırbacı. Yerle yeksan edecek sonunuz acı. Amerika, İngiltere, İsrail. Amerika, İngiltere, İsrail. Adem Sandulaç.